Z S U GmbH ve Netbau Avrupa'da Ramazan'ı sunar. Hoş geldin. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ya Şehri Ramazan. Kur'an-ı Kerim tilaveti, Ramazan sohbetleri ve ilahiler ile
Aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed Aleyhisselam.
Ramazan'ın keyfi Kanal Avrupa ekranlarında yaşanacak.
Biz bu Kur'an'ı şifa olarak indirdik. Lil müminin, müminlere şifa ve rahmet olarak indirdik buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Köln DİTİB Merkez Camii'nden naklen yayınlanacak ve birbirinden seçkin konu ve konukların yer alacağı Avrupa'da Ramazan iftar sevincimize eşlik edecek. Rabia Şahinarslan'ın sunumu ile Avrupa'da Ramazan her gün saat on sekiz kırk beşte Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.